Kolay gelsin.
Ya ben ne söyleyeyim? Ben belediye konularına oturuyorum. Çiçek gibi her taraf. Dört dörtlük.
Burası için ne diyorsun abi? Burası kaç gündür akıyor?
Valla burayı buna soracağım ben. <laughs> Ben haftada bir kere buraya geliyorum.
Yeni mi gördün?
Benden de fazla çıkardım ama kardeşim. Telesekretere bağlanmış şey. 185. Bir sürü soru soruyor. Yani aradık da bilmiyorum.
Bugün gelip baktılar mı?
Bugün baktılar. Bugün baktılar ama ilgilenen yok.
Kaçta geldiler?
İstanbul'da mı Çorlu'da mı? Vallahi bilmiyorum, saatini bilemeyeceğim. Ama 3-4 defa geldi belediyeden adamlar.
Bu yeni yapılan yer patladı herhalde, değil mi?
Yok, yapılmadı ki, su tesisatı yapılmadı.
Herhalde odur ya.
Yapılmadı mı?
E o ne ya?
Sular yapılmadı. Yalnız kanalizasyon döşendi. Giderler için o...
O zaman onu döşerken bir yeri patlattılarsa.
Abi bu 3-4 gün oldu, 4 gün oldu zannedersen. Azar azar akıyordu. Orası çukurdu. Oradan çukurdan şeyin içine aktı. Ama orası da yetiştirmiyor artık, dışarı akmaya başladı. 4 tane deliği var onun. İçine aktığı gibi.
Burası yapıldı yapıldı akıyor. Yani şu ana kadar hiç gelip de oraya 50 kere telefon eden olur. Zaten burada telefon etmek şey oldu. Moda oldu biliyorsunuz. Gelen yok, giden yok, bakan yok. Ya baksana yapıldı yapıldı akıyor.
Kaç gündür akıyor bura böyle?
Yani kaç güne bir hafta olduğuna.
Temiz su herhalde. Kokmadığına göre.
<laughs> Valla burada lağım da olsa fark etmiyor. Bir hafta akabiliyor yani. Yani temiz suyla lağım arasında bir fark yok. Temiz su da akıyorsa da yazık yani. Faturaları %50 zamladılar biliyorsunuz.
Burada işte beraber.